Aa, ne yapıyorsun sen anneciğim?
Anne, bok, bok yapıyorum.
Boks mu yapıyorsun?
Evet.
Neden?
Çünkü spor yapmam lazım, çok kaslı olmam lazım.
Kaslı mı olman lazım?
Evet.
Aman Allah'ım. Oo. Oo, çok hızlı vuruyorsun. <laughs> Annem çok kaslısın ya. Şuna bak. Bakayım biraz kaslanmış mısın? Getir. Vah, çok kaslanmışsın. Boks eldivenlerin de çok güzelmiş ve telefona vurdun. <laughs> Anneciğim. Vay, ay bana gelecek. Bit, at ben de vurayım, at ben de vurayım. Hop. <laughs>
Bravo, derin, bak, bak, bak ellerini yok ki.
Olsun, ben de eldivensiz vururum. Ne olacak ki? At bana, vur. Oo. <laughs>
Anne, ben yapma.
Ya bir tane yapayım.
Tamam mı?
Tamam tamam. <laughs> Oo. Oo.
Ya.
Ha. Aklıma fikir geldi. Hulk kostümünü de giyelim mi? Hulk kostümünü giyelim mi?
Ne?
Hulk da böyle çok hızlı vuruyor ya, yumruk atıyor ya. Sen de onun gibi ol aynı. Hadi bakalım.
Oh ya.
Umut, ne oldu?
Anne, ben bu böyle böyle yaptım yaptım.
Ha?
Sonra Hulk'a dönüştüm, çok kaslandım.
Hulk'a dönüştün resmen ya. Bir vursana Hulk, bakalım bir gücünü görelim. Vah, oo, çok güçlüsün. Oo, sen ne kadar çok spor yaptın da Hulk'a dönüştün böyle. Eyvah eyvah, bana çarpacak şimdi. Oo, tam bir Hulk'sun gerçekten. Maskeni çıkar da kimmişsin bir göreyim. Aa, sen Hulk değil misin ki, sen Umut'muşsun. Oo, çok güzel anneciğim, devam. Devam, daha çok kas yapman lazım. Çok güçleniyorsun. Aferin sana. Aferin sana, süpersin. <laughs> Wow. Sakın bana çarptırma bak. Yoksa ben de böyle bir vururum sana gelir. Tamam mı? Sakın. Sakın bana gelmesin, yoksa ben de vururum böyle sana gelir. Oo. <laughs> Çok güçlüsün ya.
Evet.
Kafayı vurdu. Vallahi kafayı vurdu.
Bir daha bak kaptırma.
Bakayım. Oo, daha da kaslanmışsın. Tebrik ederim seni. Sen çok güçleniyorsun ya.
Oraya yaptırdım.
Burayı bantla yapıştırdık. İnşallah çıkmaz değil mi? Süper, süper. Harikasın. Devam. Geliyor. Çok güçlü geliyor.
Şimdi bak.
Bakıyorum en güçlü, en hızlısı mı geliyor?
Elini
Hadi bakalım. Oo, vallahi çok hızlıydı Umut. Oo, sen iyice kas yapacaksın artık ya. Ay. <laughs> Kendine çarptı.
Şimdi bak. Daha çok hızlı.
Daha hızlısı geliyor, bakıyorum. Elini duvara falan vurma yanlışlıkla. <gasps> Oo, şimdi kopartacaksın yukarıdan. Eyvah, düştü. Vur anneciğim. <laughs> Olmadı. Vur. Çok hızlı vur. Çok güçlü vur. Aferin sana. Aferin sana. Hop. <laughs> Sana çarpacak yine. <laughs> Dönüyor baksana. Sana çarpacaktı neredeyse. <laughs> Anneciğim kopartacaksın yukarıdan ya. Sana çarpacak yavaş. <laughs> Hulk. Hulk bir bay bay yapar mısın? Hadi bir bay bay yap bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.